Söz tekrar merkezde.
Evet, Hulusi Bey ve konuğuna teşekkür ediyor. Şimdi ilginç bir araştırmanın sonuçlarını getireceğiz ekranlarınıza. Yıldız Teknik Üniversitesi İstanbul'un korku haritasını çıkardı.
Çok hırsızlık vakaları oluyor. Bu yönlü korkumuz var yani.
Yıldız Teknik Üniversitesi İstanbul'un korku haritasını çıkardı. Araştırmayı 1900 aileyle görüşerek yaptılar. Vatandaşa sokağa çıktıklarında kendilerini ne kadar güvende hissettiklerini sordular. Araştırma ilgi çekici sonuçlar verdi. Örneğin daha çok polisin olduğu ve devriye gezdiğini görenler kendilerini güvende hissediyor.
Benim evim de soyuldu. Evde 6'da 7'de benim oğlan telefonu çaldılar biz uyuyken. Hepimiz odalarda yatıyken.
Adam kovalıyorlar.
Korku falan oluyor mu bazen?
Oluyor bazen.
Ne oluyor? Neden korkarsın?
Çocuklar gelecek falan, büyükler, serseriler. Gelip para falan isteyecekler. Belki beni kaçıracaklar.
Araştırmaya göre vatandaşın kendisini güvende hissettiği ilçelerden biri Beşiktaş.
Beşiktaş güvenli. Yani Beşiktaş İstanbul'un en nezih semtlerinden biri.
Eğitim seviyesinde daha yüksek olduğunu görüyoruz yine bu ilçelerde, kendisini güvende hisseden ilçelerde.
84 tamam, aranan bir şahıs var, zorluk çıkarıyor. Yıldız Teknik'in araştırmasına göre Kartal, Kadıköy, Bakırköy ve Adalar vatandaşın kendisini güvende hissettiği ilçeler arasında.
Altın fiyatları yavaş yavaş